Ordunun Dereleri Türküsü, Karadeniz bölgesinin zengin kültürünü ve halk müziğini temsil eden en değerli parçalardan biridir. Bu türkü, Ordu iline ait olup, hem bölgenin doğasını hem de halkının duygusal dünyasını güçlü bir şekilde yansıtır. Türkünün hikayesi ise, sevda, özlem ve fedakarlık gibi evrensel temalarla şekillenmiştir. Ordu, Karadeniz'in en güzel illerinden biridir. Dağları, denizi, vadileri ve dereleriyle ünlüdür. Ordunun Dereleri Türküsü de adını, bu bölgenin eşsiz doğasından alır. Ancak, bu türkü yalnızca Ordu'nun doğal güzelliklerini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda halkın yaşadığı duygusal yoğunluğu, acıyı ve fedakarlığı dile getirir. Türküdeki dereler, bölgedeki hayatın akışını, insanların mücadelelerini ve duygusal yüklerini simgeler. Ordunun Dereleri Türküsü'nün hikayesi, Ordu'nun uzak köylerinden birinde yaşayan Hacer ve Mehmet adlı iki gencin dramatik aşkını anlatır. Hacer ve Mehmet, birbirlerine derin bir aşkla bağlıdır. Mehmet, zengin bir ailenin çocuğudur. Hacer ise daha mütevazı bir aileye mensuptur. Ancak, zenginlik ve fakirlik onların arasında bir engel teşkil etmez, birbirlerine duydukları sevgi her şeyin önündedir. Fakat, köydeki diğer genç kızlar, Hacer'in güzelliğinden ve Mehmet'in ona olan ilgisinden kıskanır. Bu kıskanmanın sonucu olarak, Hacer hakkında kötü sözler söylenir. İnsanların dedikoduları, Mehmet'i rahatsız eder. Gözlerinde sevgisinden daha fazla endişe hisseden Mehmet, Hacer'i terk etmeye karar verir. Ancak Hacer, ona sonsuza kadar sadık kalacağına yemin etmiştir ve her gün, evinin yakınındaki derelere gider, Mehmet'e olan sevgisini ve özlemini dile getirir. Türkünün en bilinen dizesi, Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere cümlesidir. Bu dize, Hacer'in sadakatini ve ona duyduğu derin sevgiyi en güzel şekilde anlatır. Hacer, sevdiği adamı asla bırakmayacağını, ne olursa olsun ona sadık kalacağını ifade eder. Bu sözler, yalnızca aşkın sadakatini değil, aynı zamanda halkın yaşadığı zorluklara ve ayrılıklara karşı gösterdiği direncini simgeler. Mehmet ise, gurbete gitmeye karar verir ve orada Hacer'i unutur. Zamanla, Hacer'i unutur. Oysa Hacer, her gün derelere gitmeye devam eder ve her gün bekler. Zamanla Hacer'in sağlığı bozulur. Sonunda, sevdiği adamı bir kez daha göremeden, hayata veda eder. Onun ölümü, türküde dile getirilen ordunun derelerinin acı dolu anlamını pekiştirir. Hacer'in hayatta kalabilmesi için bir umut olan Mehmet, ona ulaşamamıştır. Hacer'in ölümü, bir halk efsanesine dönüşür. Ordu halkı, Hacer'in sadakatini ve Mehmet'e olan sevgisini yüceltir.
Ordunun Dereleri Türküsü, bu aşkın, ayrılığın ve acının ölümsüzleşmiş bir simgesidir. Her dizede, Hacer'in sevdayla yanmış yüreği ve Mehmet'in unutkanlıkla kırılmış kalbi anlatılır. Ordunun Dereleri, sadece bir aşk hikayesinin anlatıldığı bir türkü değildir. Aynı zamanda Ordu halkının kültürünü ve sosyal yapısını da yansıtan önemli bir eserdir. Bu türkü, halkın yaşadığı zor koşulların, ayrılıkların ve kayıpların bir anlatımıdır. Dereler, bu zorlukları aşmak için halkın gösterdiği direncin ve sabrın simgesidir. Aynı zamanda, bu türküler aracılığıyla halk, kayıplarını, acılarını ve özlemlerini başkalarına aktarır, toplumsal belleklerini yaşatır. Karadeniz halkı, bu türküdeki derin duygusal temaları kendi hayatlarına, kendi mücadelelerine yansıtarak, bu parçayı zaman içinde nesilden nesile aktarmıştır. Bugün, Ordunun Dereleri türküsü hala Karadeniz bölgesinde sıkça söylenir ve dinlenir. Hacer ve Mehmet'in aşkı, Ordu'nun güzellikleri ve halkın kültürel hafızası bu türküde birleşir. Ordunun Dereleri türküsü, Ordu'nun eşsiz doğasını ve halkının derin duygularını yansıtan bir sanat eseridir. Türkünün hikayesi, bir yandan ayrılığın ve özlemin simgesi olurken, bir yandan da sevda ve sadakatin gücünü gözler önüne serer. Hacer'in derelerdeki bekleyişi ve Mehmet'in unutuşu, halkın ruhunu, direncini ve kültürünü nesilden nesile aktaran bir miras olarak önemini korur. Bu türkü, sadece bir aşk hikayesini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda halkın tarihini, kültürünü ve duygusal deneyimlerini yaşatır. Her nota, her dize, halkın geçmişine ve geleceğine dair bir bağ kurar. Ordunun Dereleri türküsü, Ordu'nun ve Karadeniz'in kalbinde sonsuza kadar yaşayacak bir halk müziği şaheseridir.